Merhaba arkadaşlar, size bir bilgi vereyim, aklınızda bulunsun. Görüyorsunuz değil mi tabelayı? Bu tabela ne tabelası? Motosiklet giremez. Ama tabeladaki detayı göstereyim size. Gördüğünüz gibi tabelanın üzerine çarpı atılmış. Şimdi size detayı anlatıyorum. Şimdi böyle tabelanın bulunduğu bir yerde ceza yediniz. Ceza yediğiniz yerin fotoğrafını çekiyorsunuz. Mesela bu tabelanın fotoğrafını çekiyorsunuz. Direkt itiraz dilekçesine. Diyorsunuz ki ben buradaki motosiklet park yasağının kalktığını zannettim o çarpıyla. Çünkü uygun olmayan tabelaya yazılmış ceza iptal sebebidir. Anladın mı? Bir tabelanın standart olması lazım ceza yiyebilmeniz için. Ben buradaki motosiklet yasağının kalktığını zannettim. O çarpının o anlama geldiğini zannettim. Dediğiniz zaman ve fotoğrafla belgelediğiniz zaman tabelayı cezanız iptal olur.
Dayıcım bu işi çözsen çözsen sen çözersin. Değil mi? Motovlogcu dayım benim. Aslan dayım.